Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Barbie Color, e, Color Reveal açacağız. yedinci numara sarı renkli Barbie Color Reveal. Doğru söyledim. Arkadaşlar çok güzel böyle. Burada bebeklerimiz var. Böyle. Şimdi açacağım. Burada nereden açılacağı gösteriliyordu burada. Bakın burada parmak şey yapmış. Bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi açalım. Böyle bir şey çıktı. Bunda bebek var. Bunda böyle şeyler var. Bir de şuradan açıp bakalım. Böyle bebekler varmış. Bakalım bana hangisi çıkacak. İlk önce paketlerini açacağım. Bu arada paketler aşırı yumuşak. Niyeyse böyle aşırı yumuşak. İlk önce bunu açmak istiyorum. Bu bir havlu. Böyle bir havlu çıktı. Şuradan ya da şunu açalım. Bakalım bana hangisi çıkacak. Buradan anlaşılır. Anlamadım. Bana bu çıkacak herhalde arkadaşlar. Durun bir dakika. Bu özel bebek diye hatırlıyorum ama bilmiyorum artık. Hatırlamıyorum. Bunu da açalım. Böyle iki tane ayakkabı çıktı. Bir de bunu açacağım. Bundan da bir tane gözlük çıktı böyle. Bu gelecek arkadaşlar kesin. Bunlar var. Şimdi bebeği açacağım. Açamadım. Açıldı. Bebeğim böyle. Şimdi bunu sıcak suyun içine sokacağım. Şimdi bu sıcak suyun içine sokup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şey yaptım. Şimdi açacağım kapağını. Şimdi açamadım. Aşırı sertleşti.
Bura.
Oh, açıldı. Şimdi arkadaşlar bebeğim kendi rengine tekrardan döndü. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bebeğimde hala böyle pembelikler var. Böyle suya batıralım. Böyle bebeğim şimdi. Bu arada su pes pembe yani anlatamam. <laughs> Bebeğim düştü. Bebek böyle arkadaşlar. Aşırı şey yani böyle düşüyor. Şimdi bu suyu boşaltacağım. Ya su bayağı pes pembe çıktı arkadaşlar. Ben bir şu kutuyu buraya koyayım. Bir, ben tekrardan bir şöyle sıcak suyla da, soğuk mu sıcak mı anlamadım ama şöyle bir geçireyim. Bu soğukmuş. Böyle. Böyle arkadaşlar bebeğim şimdi şöyle kurutayım havluyla. Ben bebeğimden, ben bebeği çok sevdim. Bence çok tatlı bir bebek. Şuradaki pembeliği anlayamadım ama. Ama bence çok güzel. Şimdi üzerine giydirip gelirim hemen. Evet arkadaşlar bebeğim hazır. Gördüğünüz gibi bebeğim böyle çıktı. Böyle. Çok güzel bebek. Ben çok beğendim bebeğimi. Ben çok beğendim. Çok güzel. Böyleydi arkadaşlar bu videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olun.